haklısın canısın. Geçen seferki Oscar'lık performansı hala aklımda. Bu sefer oyun değil bence. Nazan'ım gerçekten bırakıyor onu. Ay inşallah doğrudur. İnşallah gelir de. O zaman bize yaptıklarını fitil fitil getiririm burnundan. Meral kötü kötü konuşmasana ya. Yazık yani. Sakın heveslenmeyin tamam mı? Annem beni bırakmayacak. Sadece korkutmak için yapıyor. Hem benim annem sizin anneleriniz gibi canavar değil. O benden vazgeçmez. Defne, Cevap ver. Bunları sana kim aldı? Kimse almadı ya ben aldım. Yalan söyleme. Senin paran mı var? Ha, Allah cezanı versin çaldın mı yoksa? Ya bırak. Ben çaldım evet. Ben çaldım. Ne diye aldı sana bunları ne diye? Acıdı işte bana. Sen alamadın o aldı. Acımadı. Borç verdi. Ulan küçük şu kıza ne borcu lan? Ha? Ne borcu lan? Kersen seni. Para beni güzel. Senin ne işin var baban yaşındaki adamla? Karışır, öldürürüm. Bir şey yapamazsın, anladın mı? İstediğimi yaparım. Ne yapacaksın? Odaya mı kilitleyeceksin? Pencereden atlarım ama yine de bana engel olamazsın. Sen alsın iyice. Ne yapayım? Burada kalsın. Başka türlü aklı başına gelmeyecek. Gidiyoruz değil mi? Ya anne, anne, anne. Dur bakayım dur. Sen nereye gidiyorsun ha? Sen artık burada kalacaksın. Yürü sana odanı göstereyim. Ne odası be? Ya annem nereye gidiyor? O. Oh, seninle işimiz var evladım. Böyle yaparsan sana oda falan vermem. Seni direkt sokağa atarım. Neriman hanım. Ne olur bezanlaştı olun. Tuşku üzgün zaten. Neriman hanım. Siz de biliyorsunuz ki bizim odada boş yatak var. Hmm. Doğru dedin. Kızların odasında kalırsın. Hem bir maziniz de var. Böyle yabancılamazsınız birbirinizi. Ya... O mazinin hatırına çok güzel şeyler olacak Defne. Meral. Eylül, annem bırakmadı değil mi beni? Yani bırakmaz. Tamam, siz odaya geçin. Ben annemle konuşacağım, tamam mı? Hadi. Hadi Defne, gel odaya git. Hadi. Kadın resmen bıraktı kızına. Bu nasıl anneliktir, Neriman Hanım? Zalimlik bu. Yıllar beni sertleştirdi. Sen tabii daha toysun. alışkın değilsin böyle şeylere. Bugün erken çık. Hem yıl dönümü, mol dönüm bir şeyler var diyordu. Toprak'la sevgili oluşumuzun yıl dönümü. Heh, işte her neyse kafanı dağıtırsın biraz. Ben de yukarı kızlara bir bakayım. <laughs> Nazan Hanım. Nazan Hanım. Nazan Hanım, ne olur bunu yapmayın. Bakın. Annem beni yetimhaneye bıraktığını bir daha asla aynı olmadık. Annem dedim. Affettim. Ama onu eskisi gibi sevemedim. Ben Mesude'ye benzemem. Bir adam için çocuklarıma harcamam. O zaman niye bırakıyorsunuz? Anne kız kavga da eder barışır da. Nazan Hanım o sizin çocuğunuz. Bilmiyorsun. Sen hiçbir şey bilmiyorsun. Ben Devneyle baş edemiyorum artık. Burada kalsın. Onun için daha iyi olacak. Nazan Hanım. Sadullah. Akşam yemeğe gidelim mi? Yemek mi? Hı? Ne bileyim, evlendik ayol artık. Böyle nikah kuru kuru geçmesin. Bir kutlama yapalım bence. Kızları da götürürüz. Bir anı olur. istemez misin? İyi, tamam. evde yaşayacağız. Bana bak. Şimdiden uyarıyorum seni. Babanla istediğin kadar dalaş ama anneme sakın bulaşma. Onun yüzüne izin vermeyeceğim çünkü. Anlıyor musun beni ha? Sen artistlik yapıyorsun ya? Bana bak. Senin anan melek mi? Daha şimdiden babamların bozmak için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ne diyorsun sen be? Annem mi engelledi sanki senin nikah gelmeni ha? Sen kendin gelmedin. Safra yapayım derken babanın kendine küstürdün gerizekalı. Bana bak. Bana el kol hareketi yapma kızım. İlk günden ayağımın altına almayayım seni. Dövmeyeyim şimdi. Beni mi döveceksin ha? Nasıl döveceksin sen beni? Ha? Kızım ittirme beni bak. Bir daha ittirdim. E ne oldu? Bir kez daha ittireyim mi seni? Patronun tasladığın yetimhane kızlarına benzemem ben. Ağzını burnunu kırarım senin, anlıyor musun? Sen kendine benim ağzını mı yoruyorsun? Gebertirim seni. Ne oldu? Korktun mu? Ne oldu? Gerizekalı! Ne yapıyorsun sen? Gerizekalı! Yatma! Burak koşuyor. Geberteceğim! Ben seni uyarmadım. Bu kız bize alışmıyor. Alışmayacak da. Gel, gel! Ve Sedef'ten çıkarıyor yani. Gerizekalı! Ne yapıyorsun sen? Şey... Saçma, saçma. Ne yapıyorsunuz? Ya, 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 ya. Ne Ne yapıyorsunuz? Ne, ne, <laughs> ne yapıyorsunuz? Tövbe yarabbim. Kardeşsiniz siz ayol. Ne kardeşi ya? Ben salakla kardeş falan olmam. Niye böyle yapıyorsun Songülcüm? Böyle özel bir günümüzde niye böyle yapıyorsun? Yapma ne olursun ya. Ya ben bir şey yapmadım anlamıyor musun? Kızın geldiği o saldırdı bana. Yalan söylüyor anne. Saçımı başımı yoldu benim. Tamam önemli değil zaten kimin başlattı. Gel biraz yanıma. Ya bırak. Kızma gel. Sen de gel. Bak biz aileyiz artık. Üstelik kardeş oldunuz bitti. Tamam mı? Böyle itiş kakışla olmaz yaşayamayız. Mutlu mesut yaşayacağız ya. Hadi bakalım. Gel. Hadi güzel hazırlanın süslenin. Hep beraber ailecek bir yemek yiyeceğiz. Hadi bakalım. Ben gelmiyorum, siz gidin. Neden ayol gel? Eğlenirsin. Songül, hatırım için kızım. Tabii sen de hala hatırım varsa. Ya baba, o nasıl söz? Yani sen benim babamsın. Seni kırmak ister miyim hiç? İnan nikah yetişebilmek için bisikletle ne kadar koşturdum. Ama olmadı. Ne yapayım? Tamam. Neyse geçti gitti artık. Daha fazla üzme beni değil mi kızım? He. Hadi hazırla. Songül. Hadi babacığım. Lütfen. Tamam oğlum.